Hikayemizin adı Şakacı Fil. Filler çok iri bir hayvanlardır. Burnundan çok iyi su içer, yemek yer. Kulakları yelpaze gibidir, dişleri büyüktür, ayakları çok büyüktür. Sonra bir daha gezerken ormanda bir yılanla karşılaşmıştı. Fil onu korkutmak istemişti. Korktu da. Titredi, tit tit tit. Sonra bir daha ormanda gezerken bir aslanla karşılaşmıştı. O aslanı da korkutmuştu. Sonra bütün arkadaşlar aslanın yanına gelmişti. Sonra kirpinin aklına bir fikir gelmişti. Sonra çok iyi fikir demişti aslan. Sonra biz de ona şaka yapalım mıymış kirpinin. Sonra fil, pem, fil de çok korkmuştu.